İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere e, evde yoğurt mayalamayı tarif edeceğim. Ben e, üç kilo yoğurttan e, mayalıyorum. E, denenmiş, çok güzel oluyor. Yani doğal tadında. E, üç kilo yoğurt için bu kaşıkla e, ölçü olarak evdeki daha önce maya yoğurdundan kullanıyorum. Bu da e, dışarıda ortam sıcaklığına göre olacak. Bunun için çayımızı sütümüzden E, sütümüzü kaynattık, soğuttuk. E, serçe parmağımızı yakacak şekilde, yani yakmayacak şekilde geldikten sonra bu mayalık yoğurdumuzun içine güzelce katıyoruz. Bunu böyle bu şekilde karıştıracağız. Süt ile e, mayalık yoğurdumuzu yumuşattıktan sonra üstüne serpe serpe döküyoruz. Şimdi bu yoğurdu mayalamanın e, özelliği şöyle. Bunu döktük. Bunu biraz da karıştıracağız. Ben e, küçük fırınım var. Orada e, ısıtmadan beze sarmıyorum. Oraya koyuyorum. Koyduktan sonra alt kapağını da kapatıyorum. altı saat bekletiyorum. Hani isteyen beze sarar. Yalnız e, fırının içine veya beze sararken şeyin e, emaye tencerede yaparsanız çok iyi oluyor. Tencerenin üstünü de mümkün olduğunca kapatmayın. Yani e, kapakla kapatmayın. Bezle veya fırına koyacaksanız açık halde koyun. Bu e, karışım altı saat e, bekliyor, mayalanıyor. Mayalandıktan sonra e, fır, e, bu önemli bir şey. Fırının ağzını açıyorum ben. Bir saatte açık fırında buharı çıkıyor. Yani soğu, su, dolaba girme soğukluğuna geliyor. Siz de aynı şekilde fırında veya e, örtüde yapıyorsanız örtüyü açarsınız, bekletirsiniz. Ondan sonra o bir saat geçtikten sonra normal e, dolaba girme kıvamına geldikten sonra e, buzdolabına koyuyorum. on iki saat ağzı açık şekilde buzdolabında bekletiyorum. Buzdolabından e, alacağım zaman ertesi gün veya akşam on iki saat geçtikten sonra e, yoğurdumuz çok güzel lezzetli oluyor. Şimdi bunu hazırladığımız karışımı fırınımıza götürüyorum. Bu fırının bu küçük fırın. Şimdi karışımı bunun içine ettiriyorum. Hiç ağzını falan kapatmıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde açık şekilde koyuyorum. Şimdi kapatıyorum. Saate bakıp altı saat beklenecek. Şimdi bu içerinin e, sıcaklığından dolayı ısınıyor içi. Bu buralar buharlaşıyor. İşte dediğim gibi o altı saat sonunda bu kapağı bu şekilde açıp kendi normal sıcaklığına gelmesi için bekleyin. Bu önemli. Sulanmaması için. Ondan sonra onu buzdolabına koyarsınız. on iki saat e, beklettikten sonra yiyebilirsiniz. E, bugünkü Hasan Usta, Amatör Hasan Usta'nın e, yoğurt tarifi böyle. Afiyetler olsun. İyi günler, hoşça, sağlıklı günler diliyorum.
Yoğurdumuz mayalandı. altı saat oldu. Şimdi fırından çıkarttım. Ee, ya da örtünüzü aç, açıp bir saat ağzı açık e, dışarıda oda sıcaklığında bekletiyorum. Ondan sonra buzdolabına koyacağım. on iki saat orada bekledikten sonra yoğurdumuz tamamen olmuştur. Yemeğe hazırdır. Afiyetler olsun. İyi günler diyor Amatör Hasan Ustanız.